Çok saldırarak değil, bunlara saldırarak değil, biz topluma vaatlerimizi söyleyerek bu işi hallederiz demek de yetmediğini gördük bu seçimde. Biz o iddiaları çürütecek, bizim üzerimizdeki o güven algısını, o güvensizlik algısını ortadan kaldıracak bir seçim söylemiyle çıkmak lazımdı diye düşünüyorum. Yani dediğim ya hep aynı şeyi söylüyorum ama seçimin sonuçları üzerinden değerlendirmek ve olayı sonuçları üzerinden daha kolaydır.
Ama
Daha çok eksiğini görürsün, daha çok şeyini görürsün.
şunu yıllardır söylüyoruz hocam. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi temel ilkelerinden, o anti-emperyalist duruşundan taviz vere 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 geldiği durum bugün Atatürk'ü savunamaz duruma gelmişsin. Mutabakat metnine Atatürk'ün resmini koyamıyorsun. Atatürk düşmanlarını isterse onların listelerine biz karışmayız deyin ama İzmir'de birinci sıraya koyarsan, Ankara'da Çankaya'da birinci sıraya koyarsan, Denizli'de üçüncü sıraya koyarsan, yani bunlar tescilli Atatürk düşmanları, Cumhuriyet düşmanları aslında baktığınız zaman. Halkta da Darona Rifkin'e gidersen, Ali Babacan'la yöneteceğim dersen, o zaman sizin ne farkınız var kardeşim diye bir soru işareti oluyor. Ve anti-emperyalist söylemler yerine onlarla işbirliği yapacağız mesajları veriyorsunuz. Rusya'ya kafa tutuyorsunuz, Ukrayna'ya gideceğim diyorsunuz. Seçim stratejisini başından bu yana bana göre yanlış yönetti Kemal Kılıçdaroğlu. Yani o İstanbul seçimlerinde oluşmuş olan mutabakatı altılı masayı kurarak, altılı masaya özellikle Davutoğlu ve Babacan'ı alarak zaten yıkmış oldu. Bunun yanında ya Cumhurbaşkanlığı tartışmaları o kadar uzun süre yapıldı ki kim aday olacak, kim aday? Ya Ali Babacan'ın inayetiyle mi sen Cumhurbaşkanı olacaksın Allah aşkına? Koskoca Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanısın sen. Yani arkaya bir bak, Atatürk, İnönü, kimler gelmiş kimler geçmiş. Yani bu koltuğa oturan adamın Ali Babacan gibi bir adamdan icazet mi alıp da şey olması lazım, Cumhurbaşkanı adayı olması lazım Allah aşkına.
Evet.
Çıkarsın herkes. İyi Parti %15'ti o dönemlerde.
Evet.
Yükselme ivmesindeydi. Cumhuriyet Halk Partisi %27'lerden bahsediliyordu.
Bahsediliyor.
Ondan sonra sen zaten onlardan yukarıdasın ve yükseliyorsun zaten. Yükseliş ivmesi var. Çünkü insanlar memnuniyetsiz. Memnuniyet yok ülkede. Her şeyden şikayetçi. HDP çıkartsaydı aday, herkes aday çıkarsaydı birinci turda, zaten ikinci tura siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olarak ikinci turda siz kalacaksınız.
Ya bu şimdi Bülent'ciğim eksikleri saymaya kalkarsak bitmez.
Ve o zaman ne kimse size Kürtlerle PKK ile işbirliği yapıyorsunuz diyebilirdi.
Evet.
Ne siz emperyalistlerle işbirliği yapabiliyorsunuz diyebilirdi. Ne dün Yüce Divan'a vereceğin adamla devlet yöneteceksinmiş, böyle şey olur mu diyebilirdi. Kimse emperyallerle iş tutuyor diyemezdi kısacası yani.
Şimdi bu işin başlangıcında İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi, birine bir de Saadet Partisi vardı.
Evet. Aynı şekilde devam et.
Bence devam etmeliydi. Yani baktığın zaman evet masaya oturulabilirdi ama önce anlaşacağın, önce uzlaşacağın ve o orada ürettiğiniz Saadet, İYİ Partisi, CHP ile birlikte ürettiğiniz politikalara onlar katılır katılmaz.
Tercihlerini bizim lehimize kullanırlar kullanmaz, bu ayrı konuydu.
Evet.
Tartışılabilirdi. Kırılma o masanın dağılmasıyla beraber başlandı. İkinci yapı tekrar işte bütün liderlere Cumhurbaşkanı yardımcılığı artı iki tane belediye başkanı Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı verilmesiyle bu süreç devam etti. Yani şöyle bir izlenim oluştu. Bunlar ne olursa olsun iktidara ele geçip paylaşmak istiyorlar.
Evet.
Ya böyle bir yapı yok. Siyasi partilerin liderleri mecliste bulunabilirlerdi.
Bir de ne farkları var diye soruyor insanlar. Yani bunlardan ne farkı var diye soruyor.
Evet. Yani bugün sen de bir siyasi parti kurup, bir şekilde ilişkiye girip bu tavizleri <laughs> kopartabilirdin diye düşünüyor insanlar.
He. Ne güzel değil mi?
Yani yaptığımız tabii stratejik hatalar oldu. Bir tanesi buydu bana göre. Çok sayıda Cumhurbaşkanı yardımcısı bu genel başkanlara eğer gerçekten samimilerse milletvekili, hani kendi partileriyle seçilemeyeceklerini düşünüyordum ben ama bizim listelerimizden de hiç olmazsa genel başkanlarına birer milletvekili verirdim ve parlamentoya girerlerdi.
Evet.
Bu da yanlıştı bir defa. Ben masayı doğru buluyorum. Yani şartlar ne olursa olsun bütün ideolojilerin aynı masada toplanması Türkiye'nin geleceği anlamında Türkiye'de birçok şeyi önlerdi bu. Eğer gerçekten başarılı olsaydı ve doğru strateji kurulmuş olsaydı Türkiye'deki bundan sonra etnisite üzerinden yapılan siyaseti, inançlar üzerinden yapılan siyaseti ortadan kaldırdı ve ilk defa bir sivil anayasa yapma şansı doğardı.
Ama onların amacı orada bunu sağlamak değildi. Yani ben Kemal şeye bakıyorum. Kemal Bey'in de Ali Babacan'la Davutoğlu'nun davranışlarını, davranış tarzını başından beri izliyorum.
Tabii amaçları arkada, kafalarının arkasında ne olduğunu bilemiyoruz. Evet.
Onların amacı aslında ortak bir şey falan oluşturmak. Onlar pragmatist olarak içinde bulunan durumdan en kazançlı nasıl çıkarızı hesaplayarak, değil mi?
Bunu gördük zaten. Evet.
Hesaplayarak bugün de AKP'ye mesaj veriyorlar. Yani buna doğru bir strateji diyemeyiz.
Evet. Hayır, başlangıç itibariyle doğru ama tutumları yanlış.
Niyet iyi olabilir.
Niyet iyiydi ama <laughs> bizim o iyi niyetimiz suistimal edildi diye düşünüyorum.
<laughs>
Yani bu konuda ben genel başkanı çok suçlamıyorum. Açık ve net söylüyorum. Yani Türkiye'de böyle bir uzlaştırıcı tutum içerisine girmesi ki bu kadar kamplaşmış bir Türkiye'de neredeyse kardeşlerin birbirine düşman olduğu, siyasetin düşman olduğu bir yapıdan, inanç nedeniyle düşman olduğu, etnisite nedeniyle düşman olduğu bir yapıdan o noktaya geldik. Ayrıştığı bir toplumu tekrar kucaklaştırma, birleştirme üzerine kurmuş olduğu stratejiyi doğru buluyorum. Açık ve net söylüyorum. Ama bu strateji insanlar tarafından suistimal edildi. Başka siyasiler tarafından suistimal edildi ve bu noktaya geldik. Bu noktadan sonra ne yapmak gerekiyor? Ben şimdi geçen günü bir iki tweet attım. İşte ne dedim tweetlerimde? Bir başkası sizin adınıza karar vermeyecek. Kararları kendiniz vereceksiniz geleceğinizle ilgili kararları dedim. Herkes nedense tanıyan tanımayan farklı yorumlarda bulundu. Bir başka tweetimde şunu söyledim. İşte biz gerçekten bir özümüze dönelim. Uzun yıllardır unuttuk artık.
Evet.
Artık bundan sonra 25 olacaksa bizim olsun, bizim düşüncelerimiz de olsun. Biz insanları böyle ikna etmeye çalışalım. Yani muhafazakar olarak, şey olarak, liberal olarak, ne bileyim işte zaman zaman demokrat olarak değil. Neyse bizim ideolojimiz, bu ideolojimize koyalım ve bunun üzerine yürüyelim. İnsanların geleceğinle ümitler verelim. Ekonomik şartlarını iyileştirmekle ilgili değil, biz toplumun bir kısmının işte atıyorum EYT'lilerin, işte atıyorum 3600'lerin gibi mikro vaatlerde bulunarak değil, mikro vaatlerde bulunarak değil, toprak çiftçiyle ilgili ne yapacağımızı çok iyi anlatmamız lazım.
Ev kadınlarının, çiftçinin, köylünün.
Şimdi sen diyorsun mazot, kırmızı mazot vereceğim ama mazotu bedava da atıyorlar zaten yarısını.
Evet.
Bir kısmını veriyor. Vatandaş şunu bilmiyor. İşte büyük bir kısmı 3-5 kişiye veriyorlarsa, bir köyde dağıtıyorlarsa diğer öyle bir reklamını yapıyorlar ki sanki tüm Türkiye'de dağılmış gibi, bunlara verilmiş gibi düşünüyorlar insanlar. Böyle de değil. Güzel kullanıyorlar reklam araçlarını, televizyonlar, yazılı, görsel medyayı, sosyal medyayı kullanıyorlar. Ama biz özümüze dönmek derken kastım o. Bizim kuruluş ilkelerimiz var. Kuruluş ilkelerimizin 21. yüzyıl teknolojileriyle iç içe yoğurarak yeni insanlara umut verecek şeyler söylememiz lazım. Mikro şeylerden çıkıp tarımda ne yapacağımızı, sanayide ne yapacağımızı ve insanların anlayabileceği dille anlatmak lazım. Efendim bunlar yok muydu? Vardı ama anlatamadık. Vardı, çalışıldı mı arkada? Çalışıldı ama anlatamadık. Yani 2300 sayfalık bir mutabakat metni hazırlandı. Her şeyimiz hazır dendi ama hiçbir başlığını toplumun algısına yerleştirecek bir söylemde bulunamadık. Sıkıntı burada oluştu.
Belirsizlikler vardı. Ben okudum mutabakat metninde. Bir tarafında diyor biraz işte kalkınmadan bahsediyor ama o <coughs> dahilde üretimden bir satırla bahsediyor. Ondan sonra diyor ki yabancı sermaye, dış sermayeye güvenli alan yaratacağız. Ya Allah'tan korkun. Yani yabancı sermayenin satın almadığı hiçbir şey kalmamış. Amerikan Cargill firması hakkında, Tabako firması hakkında, bu altın firmaları, yeraltı kaynaklarını sömüren, hem toprağı zehirleyen yabancı maden şirketleri hakkında böyle çok belirgin hiçbir şey söylenmedi. Kalkınmacı ve planlamacı dahilde üretimle ilgili, yani ithalatın önünü kesecek, gümrük duvarının yeniden, gümrük ve anlaşmalarının yeniden yapılması gerektiği konusunda doğru düzgün hiçbir şey söylenmedi. Muallakta olan, belirsizliklerle dolu olan bir aslında metin. Hani ne Babacan kızsın, ne Amerika kızsın, ne ötekisi kızsın hesabı gibi bir şeyler yapılmış.
Şimdi bu mutabakat metni üzerinde çok tartışılabilir, konuşulabilir.
Evet.
Çünkü bu tek başımıza Cumhuriyet Halk Partisi kendi ilkeleri doğrultusunda hazırlamış olduğu bir metin değil. Tabii ki böyle bir metin ortaklaşa hazırladığın zaman biraz senden olacak, biraz da karşıdan olacak.
Ama memleketin hayrına olacak.
Şimdi
Memleketi Amerika'ya, oraya buraya sömürgeleştirmenin önüne geçmek istiyorsa, memleketin hayrına buysa herkes burada aynı şeyi düşünecek.
bu yarın iktidara gelip bir anda Biz işte kendi ilkelerimizi uyguluyoruz deme şansın zaten yok Bülent'ciğim. Yani bir realiteyi de görmek lazım.
Evet.
Şu anda dünya Türkiye'yi iflas etmiş bir ülke olarak bakıyor.
Öyle değil mi?
İflas etmiş bir ülkeyi, bu senin marketin olsaydı, senin fabrikan olsaydı, senin nalbur dükkanı olsaydı şimdiye kadar kepenki kapatır, iflasını isterdin değil mi? Konkordo'da ilan ederdin. Ülke şu anda o durumda. O durumda bu ülke ve dünya ülkeleri Arjantin'de Türkiye iflas etmiş ülke olarak bakıyorlar. Bu kadar dış borca batmış, bu kadar cari açık veren bir ülkenin elinde hiç kimsenin sihirli değnek yok ya, geldi, dokundu ve kaldırdı. Bunları söyleme şansında yok başlangıç itibariyle.
Elbette.
Biz bana göre Londra ziyaretleri, dışarıdan bu kadar işte para getireceğim deme şekilleri falan yanlış. Evet, yatırıma açacağız ülkeyi. Bunu üretime dayalı bir yatırım olacak. Türkiye'nin ihtiyacı olan üretime, yani dışarıdan ithal ettiği ürünleri Türkiye'de üretebilecek bir yatırım ortamı yaratacağız desen çok daha karşılığı olurdu bu işin. Ya bunlar yapıldı. Eski, şimdi bu
Bir de Türkiye'de kazandıkları paraları bu adamlar dışarıya götürüyorlar. En büyük sıkıntı zaten cari açığında oluşmasında, en büyük yoksullaşmanın oluşması bu.
tabii ki götürüyorlar. Yerlisi de götürüyor, yabancısı da götürüyor. Şimdi tabii ayırmıyorum.
Hepsi götürüyor.
Bakın yerlisi de götürüyor, yabancısı da götürüyor.
Ama buna
Bunlar karşısında engeller yavaş yavaş ama. Birden de koyamazsın, yatırımcı gelmez.
bir OECD anlaşması var. Bakın Kemal Bey'e gönderdik bunu. Bu dışarıya giden ve götürülen paralar hakkında. 418 milyar dolar diyor Kemal Bey ama aslında o 3-4 katı. Yani gayri resmi yollardan çıkanlar falan var.
Tabii daha fazla.
Bunları takip etmek mümkün. Biden bir OECD anlaşması hazırladılar. Yani uluslararası bilgi paylaşımı diyorlar. Finansal bilgilerin paylaşımı anlaşması.
Evet, evet.
Bundan sana bahsetmiştik daha önce.
Evet.
Kemal Bey'e de gönderdik. O da gayet şey buldu.
Evet.
Hamza Çebi'ye yönlendirdi bizi. Yani orada işin o kısmını sonra anlatırım. Dışarıda giden bütün bu paraları dünyanın tüm ülkeleri, kendi ülkelerine gidenlerin peşine düşüyor. Geriye dönük de vergilendirmeye tabi tutuyor. O paraları da getiriyor ülkesine.
Evet.
Uygulamayan tek ülke var. İmzaladığı halde Türkiye.
Türkiye. Evet.
Dışarıya giden bu paraları
Biz de bunu uygulayacağımızı söyledikçe paraları getireceğiz diyorduk ya, buradan mı getireceğiz diyorduk.
yani bu <laughs> böyle bir anlaşma var ve yasal olarak da Türkiye'nin hakkı var. Bu dışarıya giden paraları getirme hakkı var.
Evet.
Getirilebilir. Devlet bir anda çok acayip bir vergi gelirine de kavuşur ve o para da Türkiye'de kalmak zorunda olduğu için burada yatırıma dönüşür.
Şimdi Bülent'ciğim, bunlara sana katılıyorum. Getirilebilir mi? Getirilebilir. Bunda OECD 34 tane ülke var. Baktığın zaman bunlar kendi aralarında anlaşmalar, birçok anlaşmaya Türkiye uymuyor. Ya İstanbul Sözleşmesi adı konulan anlaşmaya bile, kendi ülkemizin isminin İstanbul adı konulmuş anlaşmaya bile
Evet. Ha, bunu söyleyebiliriz. Mesela bu söylenebilir. Bunun üzerinden
kanunsuz bir şekilde bir cumhurbaşkanı tarafından kaldırdı. Meclisin Meclis onayı olmadan hiçbir uluslararası sözleşme devreye girmez. Meclisin onayı olmadan da kalkmaz. Dünyada böyledir. Meclisler tarafından yapılır.
Ve bu anlaşma ne zaman girdiğinde kimse bilmiyor yani.
Kimse bilmiyor. Kendileri tarafından.
<laughs> Gizli kapaklı bir torba yasanın içinde geçirmişler.
Şimdi dediğim gibi hepimiz gönül ister ki Türkiye zengin bir ülke olsun. Kendi yanında kavrulabilen, ihracat yapabilen, ekonomik geliri ve fert başına düşen milli hasıla Danimarka'da, Fransa'da, Almanya'da olduğu gibi olsun, refah seviyesi içerisinde yaşasın. Almanya'da yaşayan Almanlar için Türkiye öyle şu anda.
Evet.
<laughs> Tamam mı? <laughs> Çünkü geliyor 1000 euroyu bozduruyor, 24 bin, 25 bin lira para alıyor. Oh diyor, ben hiç bu kadar parayı bir arada görmedim diyor ve çok gelişmiş diyor ülke diyor, Türkiye için anlatıyor.
Tabii para harcayacak yer var.
Türkiye tabii.
<laughs>
Şimdi Türkiye'nin konjektür olarak baktığın zaman durumu o değil. Türkiye'de böyle sihir değneği eline alıp sihirli bir şekilde dokunup da düzeltebilecek bir durumda da değil. Uzun yıllar ve tek başına bir iktidara da ihtiyaç var. Bunu bizim düşündüğümüz şekilde gerçekleşmesi için. Ama böyle bir altılı masayla bu düşündüklerimiz hayal tabii. Yani böyle bir şey.
Anladım.
Ancak ortada mutabakat metnindeki çok detayları olmayan <laughs> maddelere uyum sağlayarak yol yürüyebilirsin.